Sarıkonak'ın uzun videosundayım. Bu portföy benim çok sevdiğim sanatçı bir abimin, babam kadar sevdiğim bir abimin. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Buranın ismi Sarıkonak. Burada çok güzel günler geçirdiler. Şimdi benim yanımdalar, Ayvalık'talar. Artık benim misafirimler. Arazimiz 2 dönüm içerisinde Antalya döşeme altındayız. Burası Antalya stadına 500 metre. Ayvalık diyorum, Antalya merkeze 17, denize 15 kilometre uzaklıktayız. Burada çok değişik tropik ağaçlar görüyorum. Ahmet abi, bunun ismi neydi?
Sıkas.
Sıkas ağacı. Bu bana sorsalar ben buna çam derim ama bunun da değişik bir isim vardı. Hatırlarız. Bahçemizde narımız var, avokadomuz var, zeytin ağacımız var.
Arokarya.
Arokarya. O ağacın ismi Arokarya. Benim de ilk defa tanıştığım bir ağaç. Böyle büyük ağaçlar bizim orada çok fazla gözükmüyor. Şuradan çimlere çok az basarak havuzumuzun olduğu alana doğru geçelim. Kış mevsimi olduğu için biz havuzumuzu şu anda korumaya aldık. Havuzumuz normalde ısıtmalı, ısıtma teçhizatı var. Sistemi kurulu. İsterseniz yazın, isterseniz kışın. Yazın niye ısıtıyorsunuz ki? Kışın ısıtmanız için. Alt tarafta bir meyveliğimiz var. Meyve bahçemizde hangi ağaçlar var Ahmet abi?
Portakal var, avokado var, zeytin var, limon var, nar,
Portakal, avokado, zeytin, limon, nar var.
Ama ağacı var, hurma ağacı var.
Hurma ağacı var. Bu arada Ahmet abi bu güzel bahçemizin bahçıvanı, sağ olsun bahçenin hiçbir şeyini eksik etmeden ince ince ayrıntılarına kadar kendisi ilgileniyor. Tuğba Hanım, eğer düşmeden şuradan şu dur, önüne dikkat et. Burası bizim fidanlığımız. Soner abim burayı keyifle yapmış kendisine. Bu araziyi de İncirimiz de var.
İncirimiz var orada.
Keyifli bir meyveliğiniz var. Ben şuradan geçtim. Mavi brandayla kapalı olan yer bizim havuzumuz. Şu anda kış dönemi olduğu için kapattık. Buradan yan tarafa geçiyorum. Tuğba dikkat et. Evimiz ortalama 165 metrekare taban oturumda, verandalarla birlikte 600 metrekare ısıtılabilir ve süpürülebilir alana sahip. Evimizin yerden ısıtma sistemi kurulu. Şu anda LPG tankıyla, yani LPG tüple ısıtılıyor. Bölgede doğalgaz geldi. Sadece dış kapıdan içeriye ana kolon taşımamız kaldı. Ana kolon taşıdıktan sonra bir tane kombi cihazıyla hem havuzu hem de evin ısıtmasını yapabilirsiniz. Eve girdiğimiz zaman ideal ölçülerde bir antre bizi karşılıyor. Antrede gömme dolaplarımız, vestiyerimiz, ayakkabılığımız mevcut.
Hem zemin katta girer girmez sol tarafta bir tane ön cepheye bakan aydınlık bir odamız var. Ben genelde bu odalara yaşlılık odası diyorum. Yaşlılık odası dememin sebebi genelde villalarda insanlar ilerleyen yaşlarda üst kata çıkmakta güçlük çektikleri için o odayı kullanıyorlar. Burası Ferhan hocamın o keyifli L mutfağı. Siemens Ankastre bulaşık makinemiz var. Yine ocağımız ve fırınımız da Siemens marka. 90'lık dolap için yer bırakmış Soner abim. Ve burada barbeküsü olan geniş bir veranda, balkon alanımız var. Geniş aileler için, kalabalık aileler için ideal ölçüde benim evimin salonu büyüklüğünde bir mutfak diyebilirim buraya. Şömineli maun ağacından kaplı ahşap, gerçek ağaç. Bunlar parke değil bu arada. Şömineli kliması Hitachi marka olan büyük bir salonumuz var. Salonumuz gerçekten böyle misafir ağırlamalık, büyük büyük koltukların olacağı bir büyüklükte bir salon. Altta bir tane merdiven altımız var. Çok geniş değil. Küçük bir kiler olarak kullanılabilir. Misafirlerin kullanması için bir tane ortak lavabomuz var. Aynı zamanda tuvalet. Burası arka verandaya geçiş için kullanılmış bir odacık diyelim. Burada geniş bir banyomuz var. Hem duş imkanı da var. Arka tarafta da burası büyük ihtimalle çocuk odasıymış. Çünkü çocuklar için yine bir gardırop yapılmış. Arka havuza bakıyor. Önü aydınlık, keyifli bir yatak odası. Bunun yanında da burası anladığım kadarıyla ebeveyn odası, büyük bir yatağı olan bir yatak odasıymış. Klima tesisatları çekili, sadece cihazları sökülmüş. İsteyen cihazlarını alıp klima tesisatlarıyla uğraşmadan montajını yaptırabilir. Hızlıca üst kata geçiyoruz. Gezeceğimiz daha iki kat daha var. Katlarımızdan bir tanesi yine odaların olduğu, diğeri de tamamen hobi alanı.
Bu arada evin ahşap işçiliği çok güzel. Bakımları düzenli yapılmış. Ahşaplarda çatlama, patlama, dönme, çalışma olmamış. Hem iyi ağaç kullanılmış hem de güzel işçilikle imal edilmiş. Burada da yine bir misafir odası var. Oksijenin kalbinde yaşayıp misafirleri ağırlamak isteyenler için kocaman kocaman gardıloplarımız var. Şimdi ortadan başladık. Evet. Üçüncü. Bu yavrulu oda diyorum ben buna. Çünkü arka tarafta da kocaman bir alan var. Bu alan istenilirse hobi alanı, depo, ardiye, giyinme odası tarzında kullanılabilir. Buranın büyük bir balkonu var. Ortak banyomuz tertemiz, kocaman bir banyo, güzel jacuzzi'li bir küvete sahip. Burada yine bir tane aşağı katta dışarıya çıkışın olduğu gibi bir kiler alanımız var. Buralara oda demiyorum ama bunlar oda olarak da kullanılabilir. Bölünüp buradan iki oda da çıkabilir. Alıcısının, yeni sahibinin hayallerine göre yönlendirilebilir durumda. Dikkatimi çeken önemli unsurlardan bir tanesi basamakların engin ve geniş olması insanı çıkarken hiç yormuyor. Burada da bir çatı katı alanımız var. Burası da yine kullanılmamış hiç. Burasını da depo, ardiye, hobi alanı olarak ya da sinema odası olarak kullanabilirsiniz. Antalya'dan Döşemealtı'ndan herkese selamlar. Yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun.